Ee, ayrıştırması yapıldı değil mi Yavuz Bey?
Evet, e, okulun temiz belgesi e, de aldık.
Her öğrenci. Heh, heh.
O belge şartlarına göre hem kapımızda oturma listesi asılı, ayrıca sıralarda da isimler tek kişi olarak yazılı.
Okulun temiz belgesi aldınız siz de.
Aldık.
Zaten okulun temiz belgesi olan e, okullarımızda e, dezenfektan kuralları, Covid on dokuz kuralları uygulanıyor demektir.
Uygulanıyor. Her yere gerek.
Siz de ona göre öğrencileri tek tek oturtturdunuz. Her öğrenci aynı sıraya, aynı masaya oturacak. Doğru mu?
Evet, evet.
Heh.
Farklı bir sıraya geçmeyecek zaten.
Farklı bir sıraya geçmeyecek.
Belli zaten.
Evet.
Uyarı belge, bütün uyarı şeylerimizi astık. Salonda olsun, sınıfların kapılarda olsun, her yerde var.
Tamam. Girerken maskelerini değiştireceksiniz çocukların. Çıkarken de maske de vereceksiniz birer tane ellerine.
Evet.
Bakanlığımız tarafından gönderilen ve her okula ayrı ayrı dağıttığımız yeterinden fazla e, dezenfektan malzemesi, yer temizleyici, temizlik maddeleri, el sabunları, maskelerimiz okullarımızda mevcut olup herhangi bir ihtiyacımız, eksiğimiz yoktur. Bunları da bugüne kadar olduğu gibi kullanmaya devam edecek arkadaşlar. İhtiyaç olduğunda biz tekrar destekleyeceğiz.
Uzaktan eğitimin bitmesini istiyoruz. Yüz yüze eğitimin geçmesini istiyoruz. Uzaktan eğitimde verim alamıyoruz. Yüz yüze eğitimde daha çok verim alıyorduk. İnşallah bir an önce geçeriz.
Erva Alacam, ikinci sınıfa gidiyorum. Öğretmenlerimi özledim. Yüz yüze e, eğitimi çok özledim. İnşallah tez zamanda okullar açılır.
Ben Alihan Göynük, beşinci sınıf. Ben beşinci sınıfa gidiyorum. Yüz yüze eğitim, yüz yüze eğitim daha güzel oluyor. Şey, uzaktan eğitimde internetlerimiz olmuyor. Derse katılamıyoruz. Fazla öğrenemiyoruz. Yüz yüze eğitimde daha iyi öğreniyoruz. Yüz yüze eğitim inşallah hemen başlar.
Benim adım Tuana Alaçam. beşinci sınıfa gidiyorum. Ee, canlı online derslerde hiçbir şey anlaşılamıyor. Derslerde e, inter- interneti olanlar oluyor, olmayanlar oluyor, giremeyenler oluyor. Ama inşallah yüz yüze eğitime başlarız.
on üç Mart'ta kapanan okullarımızla ilgili Covid on dokuz tedbirlerimiz ilçe genelinde devam etti. Yaklaşık bir yılı geçtiğimiz bir süreçte çocuklarımız, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz okullarını özlediler. Hastalık ülkemizde inşallah yavaş yavaş azalacak, kaybolmaya başladığı şu dönemde biz köy okullarımızda, özellikle müdürlüğümüze bağlı iki köy okulumuz Hacı Hamza ve Akkise Yunus Emre'deki yaklaşık iki yüz doksan yedi öğrencimizi on beş Şubat itibariyle yüz yüze eğitime başlatacağız. Bu okullarımızdan bir tanesindeyiz şimdi. Yunus Emre, Akkise köyümüzdeki Yunus Emre İlköğretim Okulumuzda. Burada yüz otuz beş öğrencimiz var. Bunların altmış yedisi taşımalı geliyor ama on beş itibariyle inşallah onlarla, öğretmenlerimizle beraber yüz yüze eğitime günde beş saat, beş günde yarım saat ders saatlerimiz olmak üzere, on dakika teneffüslerimiz olmak üzere öğrencilerimizle buluşma düzenleyeceğiz. Derslerimizi artık yüz yüze yapmaya gayret göstereceğiz. Öğrencilerimizin de biraz önce bahsettiği gibi bu sürecin devam etmesi, öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle canlı olarak birlikte derslerimizi yapabilmemiz için mutlaka her zaman söylediğimiz gibi mesafemize, efendim, e, temizliğimize, maskemize dikkat edeceğiz. E, böyle olduğu sürece inşallah hastalık da bize bir şey yapamayacaktır. Okulu gördünüz, okulda yeteri kadar e, bay ve bayan e, temizlik personelimiz var. Onlar her gün e, sürekli olarak temizliğe dikkat ediyorlar. E, tüm okullarımızda olduğu gibi bu okulumuzda da devletimizin, bakanlığımızın göndermiş olduğu ödenekler kapsamında temizlik malzemeleri, hijyen malzemeleri, dezenfektan malzemeleri alındı, teslim edildi. E, araç gereç teslim edildi. Şu an için yüz yüze eğitimde bir eksiğimiz olmadan inşallah köy okullarımızda on beş Şubat'ta, e, merkezde bazı okullarımızda e, bir Mart'ta tekrar eğitim öğretime başlamayı ümit ediyoruz. Başlayacağımızı bildiriyorum. E, Kargı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak her türlü tedbiri aldık. Almaya da devam ediyoruz. Gerek taşımalı araçlarda, gerekse eğitim öğretim yapılacak okul ve sınıflarda şu an için her türlü temizlik ve hijyen yapıldı. Eğitim öğretime hazır haldeyiz. on beş Şubat'ta başlayacak olan eğitimde öğrencilerimiz Dönüşümlü olarak sınıf mevcutları on kişiyi aşmayacak şekilde ayarlanmış durumda. Bu öğrencilerimizin e, sınıfta da gördüğümüz gibi bir metre, bir buçuk metre aralıklarla sınıf sıralarında oturdukları, sıralarında oturan öğrencilerin üzer, sıraların üzerlerine isimlerinin yazıldığını gördük. Öğrenciler her gün aynı sırada, aynı masada, aynı sınıfta, aynı saatte oturacaklar. E, derse girerken, okula girerken e, istedikleri zaman, istedikleri zaman, istedikleri şekilde maskelerini değiştirebilecekler. Maskelerini değiştirdikleri eski maskeleri, maske atma kutularımız var. Orada e, saklayacağız. Okulumuzda yeteri kadar yeni maske, çocuklar için hazırlamış yeni maskemiz var. E, her koridorumuzda, her sınıfımızın girişinde gördüğünüz gibi dezenfektan makinelerimiz var. Onlar sürekli çalışacak. İstedikleri kadar çocuklarımız tuvaletlerde ve tuvaletlerden çıktıktan sonra ders saatleri arasında da e, temizliğine ve efendim e, dezenfektanına rahatlıkla ulaşabilecekler. Bizim arzumuz şu, bizim dileğimiz şu. E, uzun süredir özlediğimiz yüz yüze eğitimi, öğretmenlerimize kavuşmanın e, sevinciyle birlikte velilerimizden de istirhamımız şudur ki çocuklarımızı sabahleyin gönderirken e, giydirdikleri elbiseleriyle, maskeleriyle beraber okula gönderecekler. Okulun girişinde maskelerimizi değiştireceğiz. Çocuklarımız eğitim öğretim bittikten sonra evlerine geldikleri zaman da tekrar üzerlerini çıkarmalarını, okuldan getirdikleri maze, e, maskeyi atarak yeni maske evde almalarını, mümkünse imkan olanların her gün e, veya iki günde bir mutlaka banyo ve benzeri temizlik e, kurallarına dikkat etmelerinde fayda vardır. Veliler, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, idaremiz ne kadar bu konuda hassas olursa, bizler de öyleyiz zaten. Bu salgını biz kısa sürede atlatmanın çaresini bulmuş olacağız.